Hepinize selamlar. Ben Naz ve bugün V S videosu ile karşınızdayım. Bugün K D S Kerim ile V S atıyoruz. Bu arada e, Hayra ile kupa kastım videosu için iki bin beş yüz like atmışsınız. Bunu yorumlarda zaten belirtmiştim. Bu video biraz sonra gelecek. O yüzden takipte kalın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya like atarsınız ve abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eğer bu videoya iki bin beş yüz like gelirse V S videolarında devamı gelecektir.
Meat. <laughs> Yeah, boy. That's it. That lovely?
Ve Kerim'le ilk V S'miz Piper olacak. Aksesuar basıyorum ve aksesuarım tutmadı. Onunki tutacak. Aha, tutmadı. Aldım. Kerim'i şu an aldım ve bir kilim var. Yine aksesuar bastım ve aksesuarla Kerim'i almış bulunmaktayım. Kaçtım ama e, bana aksesuar atacak sanırım. Oto bastım ve aldım. Bunu da aldım. Kerim şu an çok kötü yeniliyorsun. Haberin olsun. Bu videoyu izliyorsan şu an çok kötü gidiyorsun. Ama diğer karakterlerde alabileceğini düşünüyorum. Bu sefer aksesuarım tutmadı. Beni alabilir. Alsın artık hatta. Evet, aldı. Sonunda alabildi. İkimizin de ultisi var ama Kerim'in hiperi yok. Kerim'in canı az. Bir vuruş yedim ve Kerim yine öldü. Kerim gerçekten çok kötü gidiyor. Kerim Piper'da biraz kendini geliştirmelisin. Kaçtım. Evet. Aksesuardan güzel bir kaçış yaptım. Ve Kerim pes etmiyor. Gelmeye devam ediyor. Ve Kerim'i aldım ve aksesuarı boşa gitti. Kerim'in aksesuarı boşa gitti şu an. Gerçekten çok kritik bir maç. Hiper bastım. Kerim'in yanına gidiyorum ve Kerim'i bu şekilde yenmiş oluyorum. Gerçekten. Ve Kerim <laughs> Kerim kaybetti.
Tebrikler. Gördüğünüz gibi ben altı ve Kerim bir kill almış. Ben bir kere ölmüşüm, <laughs> Kerim altı kere ölmüş. <laughs> Az önce, az önce çok büyük bir tuzağa geldim. Kerim bana Mortis versus atalım dedi ve gitmiş Shelly almış. Gerçekten inanmıyorum yani. Gerçekten inanmıyorum. Ben Shelly alacağını beklemiyordum. Ben şimdi Mortis'le bunu nasıl <laughs> alabilirim? Büyük ihtimalle bana sinir oldu. Gitti Shelly aldı. Ay çok kötü ya. Hiç beklemiyordum. Bana Mortis istedi. Ben hiç beklemiyordum. Öldürecek beni. Yapacak hiçbir şeyim yok. <laughs> Ay. Kerim Allah senin. Allah senin belanı. Kaç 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 topuk. Ay. Ben hayatta Mortis'le Shelly'yi kesemem. Çok zor. Yani Kerim senden beklemiyordum. Kaçıyorum. Ben bunu hayatta alamam. Çok pis ulti attı. Hiperli ulti attı. Kaçacak yerim kalmadı. Kaç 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 ya. Ya Kerim şaka gibisin. Kerim sen şaka gibisin. Kerim gerçekten şaka gibisin yani. Ben sana bir şey demiyorum. Yok yok alamam. Şaka gibisin yani. Gerçekten pes artık ya. Ben bunu yok alamam. İmkanı yok. İmkanı yok. Alamam. Ya hiperle geliyor bir de ya. Ya senin ben kafanı.
Senin kafanı sik.
Ya ciddi olamazsın ya. Ciddi olamazsın. Gerçekten ciddi olamazsın. Ve üçüncü V S karakterimiz Nani. Kerim'in beni alabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kerim sanırsam Nani'ni... Ve Kerim'e nazar değdirdim. Tam konuşurken Kerim'e nazar değdi. Bakalım alabilecek mi? Kerim çok kötü gidiyor. Şöyle bir aksesuar basıyorum. Olmadı ve öldüm. Şu an bir bir, bir bir ilerliyoruz. Ben şöyle bir ulti atmak istiyorum.
Ha, çok kötü oldu. Aksesuar bastı. Kerim'in canı çok az. Nasıl? Nasıl? Nasıl beni aldı? Bu biraz çok farklı bir V S. Genellikle Nani V S atan birisi değilim. Ve Kerim'in canı az. Kerim'in canı az. Kerim aksesuar kullandı. Oo, ve aksesuar bastım. Kerim'i aldım. Sanırım iki, iki kilim var. Güzel. Hiperim dolmak üzere. Eğer hiperim olursa Kerim'i daha rahat alabilirim. Oo, Kerim'e tek attım. Az önce Kerim benden tek yedi. Şaka gibi maç. Gerçekten. Ve şimdi hiperle ulti atıyorum. Öldüm. Keşke, keşke biraz daha hızlı gitseydi. Neyse. Bu biraz kendi isteğimle ölmüş gibi oldu. Hayır, hayır. Aha. Alamadı, alamadı, alamadı. Çok güzel bir maç. Harika. Ve üç üç berabereyiz. Orada ben ulti atmasaydım büyük ihtimalle ben kazanmış olacaktım. Ama neyse, çok da önemli değil. Ve son V S Bibi olacak. Bibi V S atmaya karar verdik. Kerim fazla vuruş yapıyor ama. Aksesuar basıyorum. Oo! Oo! İşte bu. Bu sefer gerçekten güzel oynadım. Bakalım Kerim beni Bibi'de alabilecek mi? Kerim'e bir vuruş yaptım. Ve ay! İşte bu, işte bu. Harika. Gerçekten çok güzel oynuyorum. Hiperim var ama Kerim'in de hiperi var. Kerim gaza geldi. Kerim hiperle geliyor. Şöyle ulti. Aksesuar basıyorum. Ve Kerim'i yine aldım. Güzel. Ultiye de değmedik. Kerim'e ulti vermedim. Oo! Oo! <laughs> Kerim, yani gerçekten böyle oynamanı beklemiyordum. Ya bilerek mi oynuyorsun anlamıyorum. Gerçekten bilerek mi oynuyorsun anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? Hiperi var, geliyor. Oo! <laughs> Ay, bu sefer öldüm. Bu sefer öldüm. Ve tek canla, o kadar şanslı ki tek canla kazandı.
Üstüme doğru oynuyor ama şimdi bir hiper basacağım. Yine aldım. Ulti attım ve yine Kerim'i aldım. Kaç kilim olduğunu hiç saymadım ama bunu maçın sonunda göreceğim. Bir aksesuarım var, onu da harcamak istiyorum. Çok güzel, harika. Yani Kerim, ne diyeyim ki? yedi kilim var ve Kerim'in bir kili var. Önemli değil. Ellerine sağlık Kerim. Gerçekten güzel oynadın. Ya da güzel oynadın da diyemeyeceğim. Kasıtlı mı kötü oynadın anlamıyorum. Ama olsun, güzel bir V S'ydi. Ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Videoların devamı için takipte kalın ve görüşmek üzere. Bay bay.